Edirne'de evlerinde eşi tarafından boğularak öldürülen anne ile oğlu bugün gözyaşları arasında toprağa verildi. Dün Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşanan olayda Ö.G.A eşini ve oğlunu boğarak öldürüp intihar girişiminde bulunmuştu. Dehşet saçan eşin hastanede tedavisi devam ederken hayatını kaybeden 38 yaşındaki anne Didem Örs Alacı ile 10 yaşındaki oğlu Doruk Kaan Alacı Mevlana Camii'nde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Didem Hanımefendi'ye ve Doruk Kaan evladımıza Rabbimden rahmet, yakınlarına, ailesine, komşularına, siz sevenlerine başsağlığı ve sabırlar niyaz ediyorum.
Törene CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, AK Parti İl Başkanı Belgin İba da katılarak acılı ailenin yanında oldu. Umurbey Mahallesi Muhtar Azası Ahmet Örs ile Meliha Örs'ün kızı olan Didem Örs Alacı ile oğlu Doruk Kaan Alıcı'nın cenaze töreninde yakınları sinir krizi geçirdi. Anne ile oğlunun cenazesi ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Yenişehir Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Selamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.